Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 3 tane gelen etkinliğe bakacağız. TOTW, UEFA Avrupa Ligi ve UTOTY'ye bakacağız. Şöyle ana ekrana doğru gelelim ve şöyle kaydıralım. İlk önce UTOTY'ye bakacağız. Arkadaşlar, şöyle buralara baktığımızda buralarda değişen bir şey yok. UTOTY biletine bakalım. Evet. 100 Ultimate Score'a bunları alıyoruz. Bakalım hemen. Aynen, bunlar 300 tane TOTY fişi alacağız buradan ve 1000, yani toplamda 3000 puan buradan üst alanlar şey yapacaklar arkadaşlar. Şeyden mağazadan bilmiyorum. Önemli aşamalara niye geldim ben acaba? Ultimate'e geldim.
Neden geldim bilmiyorum. Nasıl ilerliyor?
Evet. Görmüş olduğunuz gibi burada
Bu sene Ultimate'i alamadık.
Takasa git diyelim. 375. Ya en düşük defanslar 150 puan istiyor arkadaşlar. O yani. Bakalım bir Ruben Dias'a bakalım kaç? 375. Bakalım en düşükleri 94 ve 150 puan arkadaşlar. Bizde de şu an 70 puan var. O zaman Hakimi de aynı. Bakalım Marquinhos kaç? 250. Yani o olacak şekilde. Yani arkadaşlar bizim bedava alabileceğimiz şey 94.
Değerler de düşmeyecek zaten.
Aynen. Şimdi UEFA Avrupa Ligi'ne bakalım. Şöyle hemen. Açıldı ekranımız ve 7 UEL oyuncu teklifi. Bu yani. Muhtemelen bu. Yani. Buradan ne diyor? 9 yıldız bileti kredisi al. 100 tane. 11 tane UEL oyuncusu şey yap. Süper logo alıyoruz. Çok iyi. Hacı bedava. Takas bölümüne geldiğimizde şöyle takasa gir. E grubuna bakacağım. Çünkü orada 2 milyon coins mi istiyor burada?
Coins veriyor.
Arkadaşlar şimdi burada Yok yok.
2 milyon coins mi istiyor? İstemiyor oğlum.
Değişik bir miktarda para istiyor. Galatasaray oyuncusu,
Ne değişik bir miktarda?
Latium oyuncusu, OM oyuncusu ve 4 tane takas puanı istiyor. Ve bize oradan bir oyuncu verecek.
Şöyle Bergkam'a girelim. Uygun oyuncumuz yok. Kalan süre 14 günlük bir etkinlik. Ya biraz para yatırırsak hacı bedava arkadaşlar diyebilirim yani. Şimdi sırada şöyle bir görevlerden şunu alalım da oradaki şey gitsin. Şu zamana karşı alalım. Bunu da alalım. Şöyle açtık. Şöyle 15 tane aldık. Ne istiyor? Bu şampiyonluk kadar ilk 11 en az bir oyuncusu edilmesi Revelasyonu 20. Çok iyi. Totti. Totti'de bizde 100 tane var arkadaşlar ve şimdi mağazaya gideceğiz ve orada paketlerimiz olacak. Şöyle mağazaya geldik. Etkinlik diyelim. UEFA Avrupa Ligi. Şuradan her gün mü acaba? Her gün değilmiş.
U, U L değil mi? U L.
Aha. Neler var? Bu ev takas puanı 1000 tane. Bu ne? 1500 şeye öyle bir şey veriyor arkadaşlar. Şimdi bakalım Castells'i çıkartabilecek miyiz? 100 puanı verdik ve Castells'i çıkartmak için verdik puanımızı ve bastık bakalım. Beyaz ışınlan. Işınlanmadı. O Mauro Junior çıktı. Böyle de bir paket açılımı oldu. Arkadaşlar hemen başka Totti'ye bakalım.